İyi dersler arkadaşlar. Ben Üsküdar Gençlik Akademisi'nden Edebiyat Öğretmeni Nurcan Koçak. Geçtiğimiz haftalarda Cumhuriyet Dönemi Türk şiirine başlamıştık. Bugün de kaldığımız yerden devam etmiş olacağız. Kitaplarımızdan sayfa 224'ü açmış olalım. Bu haftaki konumuz Milli Edebiyat Zevk Anlayışını devam ettiren şiir. Dikkat edelim, Cumhuriyet Dönemi Türk şiirini işliyoruz. Fakat bu dönemde Milli Edebiyat Zevk Anlayışını devam ettiren anlayışa bakmış olacağız. Bu dönemdeki sanatçılarımız özellikle Milli Edebiyat'ta daha öncesinde görmüş olduğumuz Beşhececilerden etkilenmişlerdir ve bu tarzda eserler vermişlerdir diyoruz. Bir de bunun yanı sıra Ziya Gökalp ve Yahya Kemal'in de etkisi büyüktür sanatçılar üzerinde ve Milli Edebiyat dendiğinde de aklımıza gelecek olan ilk akım nedir? Tabii ki de Türkçülük akımı. Bu dönemdeki sanatçılar da özellikle Türkçülük akımından etkilenmişlerdir ve eserlerinde buna yer vermişlerdir diyoruz. Nedir konular, neleri işliyorlar? Anadolu, Anadolu insanı, Anadolu güzellikleri eserlerin bir parçasıdır. Bir nevi o zaman şunu söyleyebiliriz Cumhuriyet döneminde Milli Edebiyat zevk anlayışı, şiir anlayışı için. Birazcık Milli Edebiyat'ın devamı niteliğinde bir bütündür demek mümkündür. Ve Milli Edebiyat'ta kullanılan ölçüye baktığımızda da tabii ki de milli ölçümüz olan hece ölçüsü kullanılmıştır. Bu dönemin en büyük parçası hece ölçüsünü kullanmaktır diyoruz. Nasıl bir dili vardır? Sade, açık, anlaşılır bir dil kullanmıştır sanatçılar. Eserlerde en önemli özellik de milli romantik bir anlayışla ele alınmıştır. Peki bu milli romantik nedir? Daha öncesinde biz bu kavramı beş hececiler için kullanmıştık. Neydi bu milli romantik? Beş hececiler anlattıkları olayları, yani bir savaş, ülkeye dair bir olay olduğunda ülkece, ulusal olarak, millet olarak hepsinin, herkesin aynı duyguları işlemesidir arkadaşlar. Milli romantik dendiğinde de ulusal duygular, milli duygular aklımıza gelmiş olacak. Bir de halk edebiyatı nazım şekillerine yer vermişler. Halk edebiyatı nazım şekillerini kullanmışlar ama illaki şu demek değildir. Sadece halk edebiyatı nazım şekilleri değil. Bunun yanı sıra sone, terzarima, triole gibi nazım şekilleri de kullanılmıştır diyebiliriz. Milli Edebiyat zevk anlayışı şiir için bir nevi aslında beş hececilerin özelliklerini söylemek mümkündür. Buradaki en önemli husus milli romantik anlayışı asla unutmayacağız. Sade, açık, anlaşılır bir dil ve hece ölçüsüne bakmış olacağız. İlk sanatçımızla başlıyoruz. Arif Nihat Asya. Arif Nihat Asya dendiğinde biliyorum ki hepinizin aklına ne gelecektir? Hepimizin aklına tabii ki de bayrak şairi olduğu gelecek. Bayrak şairidir diyoruz. Sorularda da bize bu şekilde soracaklar. Çünkü ÖSYM'nin geçmiş yıllarda sordu. Sanatçıları tanıtırken eşya şairi, evler şairi, bayrak şairi, vatan şairi ifadelerini kullandığını gördük. Arif Nihat Asya için de bayrak şairi ifadesini asla unutmayacağız. Çok önemlidir. Bir de bunun yanı sıra divan edebiyatını aslında işlerken nazım şekillerini biraz Arif Nihat Asya'dan bahsetmiştik. Rubai'nin büyük temsilcisidir, son büyük temsilcisidir arkadaşlar.
Soruda rubai gördüğünüz an, rubai sorusunu gördüğünüz an direkt aklımıza Arif Nihat Asya gelmiş olacak. O zaman Arif Nihat Asya için iki bilgiyi kesinlikle bilmek zorundayız. Bir, bayrak şairi olduğu. İki, Rubai'nin en büyük temsilcisi olduğu bilgilerine sahip olacağız. Eserlerinde halk deyişlerine yer vermiştir. Dikkat edelim, hem hece hem de aruz veznini kullanmıştır. Bazen sorularda sadece heceyi, sadece aruzu kullanmıştır diye sorabiliyor. Arif Nihat Asya hece ve aruzu birlikte kullanmıştır diyoruz. Eserlerine baktığımızda Rubaiyat Arif, Rubailer, Rubailer, Kıbrıs Rubaileri var. Rubai'yi gördüğüm an yapıştırıyorum. Arif Nihat Asya. Zaten dikkat edin, Rubaiyat Arif yani Arif'in rubaileri anlamına zaten geldiğini görüyoruz. Rubai gördüğüm an aklıma ne gelecek? Arif Nihat Asya gelmiş olacak. Diğer eserlerine baktığımızda Bir Bayrak Rüzgar Bekliyor, Dualar ve Aminler, Kubbe-i Hadra, Kökler ve Dallar çok önemlidir. Kesinlikle buralardan soru gelebilecektir arkadaşlar. Burayı tahtaya kullanırken yazdığım eserler ÖSYM'nin en çok üzerinde durduğu eserler, çıkma olasılığı en yüksek olan eserlerdir. Özellikle bu eserleri bilmemizde fayda vardır diyorum. Arif Nihat Asya'da neyi aklımıza gelecekti? Bayrak şairi olduğunu bilecektik ve rubai olduğunu biliyorum. Eserler için mesela şöyle düşünebilirim. Şöyle aklımızda tutabiliriz. Bir bayrağı şuraya diktim, tamam mı? Bu bayrağın dik durabilmesi için nedir? Bu kökünün tam böyle oturması lazım, değil mi? Oturmazsa durmaz çünkü dik durmaz bayrak. Kökünü tam böyle oturtturdum. Ama bu bayrağın dallarına bakıyorum. Şu kısmını dal olarak düşünün o çıtasını. Ve şurada da bir bayrağım var. Ama bu bayrak çok güzel, çok hoş durmuyor. Neden? Çünkü bu bayrak yere doğru bakıyor. Ve bayrağın böyle güzel, coşkulu durması için ne olması gerekiyor? Rüzgar olacak, onu dalgalandıracak değil mi? İşte bu bayrağın sıkıntısı var, rüzgarı yok. O zaman diyorum ki bir bayrak var, rüzgar bekliyor. Ve buna rüzgar gelsin diye insanlar ne yapıyorlar arkadaşlar? Kubbe-i Hadra'ya gidiyorlar ve Kubbe-i Hadra'da dualar, aminler yapıyorlar. Bir bayrak rüzgar beklediği için bu bayrağın nesi vardı? Kökleri ve dalları vardır diyoruz. Unutmuyoruz, bayrak şairi olduğu cepte. Kökleri ve dalları var dedik ama bayrak dalgalanmıyor dedik. Bir bayrak rüzgar bekliyor dedik. Hemen sonra rüzgar beklediği için insanlar nereye gitti? Kubbe-i Hadra'ya gitti. Orada ne yaptılar? Dualar ve aminler. Arif Nihat Asya için gelebilecek eserler bunlardır diyebiliriz. Gelelim şimdi Kemalettin Kamu'ya. Kemalettin Kamu da önemli bir sanatçıdır. Muhakkak şıklarda adını göreceğiz arkadaşlar. Kemalettin Kamu edebiyatımızda ne şair olarak biliniyor? Hani nasıl Arif Nihat Asya için bayrak şairi dedik? Kemalettin Kamu için de gurbet şairi diyebiliriz. Çünkü şu dizeleri var. Ben gurbette değilim, gurbet benim içimde dizeleri çok önemli, çok popüler dizelerdir. İşte o yüzden de edebiyatımızda gurbet şairi olarak tanınmıştır. Çünkü gurbetten bahsediyor. Eserlerinde gurbeti çok fazla yansıtmıştır diyoruz. Başta aslında Aruz ölçüsünü kullanıyor. Sonrasında ise hece ölçüsüne geçmiştir diyebiliriz. Gurbet şairi olduğunu asla unutmayacağız. Konularına baktığımızda ise aşk var, savaş var, mücadele var, vatan sevgisi var. Milli edebiyatta zevk anlayışında olduğu için vatan sevgisini de sanatçılarda görmek mümkündür diyoruz. Hemen eserlerine dikkat edelim. Zaten gurbeti gördüğüm an aklıma ne gelecek? Kemalettin Kamu. Cepte. Bir baktım oraya gurbet yazıyor. Aa, gurbet geceleri, gurbet gördüm, yapıştırıyorum Kemalettin Kamu. Çok önemli bir şiiri vardır arkadaşlar. Bu şiiri unutmayacağız. Bakın bir kere burada Bingöl Çobanları diyor. Çoban dendiğinde aklıma hangi tarz geliyordu şiir türlerinde? Tabii ki de pastoral şiir geliyordu. Pastoral şiir neydi? Çoban, çoban yaşamının anlatıldığı, doğanın anlatıldığı şiirlerdir. İşte Bingöl Çobanları da edebiyatımızda önemli bir pastoral şiirdir. Bingöl Çobanlarını unutmamamız gerekiyor. Bir de bestelenen Türk'ün İlahisi adlı eseri vardır diyoruz. Kemalettin Kamu, kamuya dikkat edin. Kemalettin Kamu, kamuda çalışmak için nereye atanmış? Bingöl'e atanmış diyorum, tamam mı? Bingöl'e atandığı için ne olmuş? Ailesinden uzakta kalmış, gurbet yaşamış. O yüzden gurbet şairi. Tekrarlıyorum. Kemalettin Kamu'yu gördüm. Kamuya dikkat ettiğimde kamuda çalışmak için nereye gitti? İşte doğu görevine gitmiş. Bingöl'e gitmiş. Bingöl'e gittiği için ne olmuştur? Ailesinden uzaklaştığı için gurbette kalmıştır. Burada da gurbet ve Bingöl'ü asla unutmamış oluyoruz arkadaşlar. Hemen gelelim diğer bir ismimize. Zeki Ömer Defne yine gelme ihtimali olabilecek bir sanatçı. Behçet Necati'nin öğretmenidir arkadaşlar. Öğretmen olduğu için, öğretmenlik duygusuna sahip olduğu için eserlerinde böyle birazcık bu anlayışa yer vermiştir. Biraz böyle lirik bir anlayışı vardır diyoruz. Biraz lirizm etkisi söz konusudur diyoruz. Halk şiiriyle modern şiir arasında bir nevi köprü kurabilir diyebiliriz. Yurt güzellemeleri vardır arkadaşlar. İşte Erzurum'u, Isparta'yı, Konya'yı, Ilgaz'ı, İstanbul'u anlatmıştır diyoruz. Ey Gül, ey Isparta'nın pembe gülleri çok popüler, ünlü bir şiiridir diyebiliriz. Zeki Ömer Defne, asla unutmayacağım. Defne'den define gelebilir, tamam mı? Bu Zeki Ömer'miş, Zeki Ömer. Zeki Ömer define buluyor. Nerede buluyor bu defineyi? Sessiz nehirde buluyor. Neymiş bu define? Denizden çalınmış ülkeymiş. Kiminle bulmuş? Kardelenlerle bulmuş. Soruda gördüm. Zeki Ömer Defne. Define geliyor aklıma. Zeki olduğu için, uyanık akıllı olduğu için Zeki Ömer gitmiş sessiz nehirden, denizden çalınmış bir define bulmuş ve bunu kiminle bulmuş? Kardelenlerle bulmuş diyoruz. Yine çıkma olasılığı yüksek olan eserlerdir. Bunları muhakkak bilmeliyiz arkadaşlar. Gelelim diğer bir sanatçımıza, Orhan Şaik Gökyay. Orhan Şaik Gökyay'dan de hani edebiyatımızda böyle bazı Türlerle tanınan isimler vardır. İşte Orhan Şaik Gökyay da bunlardan birisidir. Eleştiri dendiğinde, araştırma dendiğinde önemli bir isimdir. Eleştirileri ve araştırmalarıyla tanınmıştır diyoruz. Özellikle eleştirileri ne boyutta? Divan ve halk edebiyatı üzerine araştırmaları vardır. Bunlar üzerindeki yanlış bilgilere karşı eleştirileri vardır ve divan halk edebiyatına ait eserleri yayınlamıştır diyebiliriz. Mesela işte Dede Korkut, Mercimek Ahmet, Katip Çelebi araştırmalarının birkaçıdır. Ve çok önemli bir şiir vardır arkadaşlar. Bir nevi de bir poetika niteliği taşımaktadır. Bu vatan kimin? Çok önemli. Soru gelme ihtimali çok ama çok yüksektir. Bu vatan kimin asla unutmuyoruz. Bir de biraz önce dedik ya çok fazla eleştirileri var. Eleştirileriyle tanınıyor. Eleştirisi ise destursuz bağ girenler. Eleştiridir türü de bazen sorabiliyorlar bize. Unutmayalım nasıl kodluyoruz? Destursuz bağa girenler. Bu vatan kimin? Destursuz bağa girenlerin değildir diyor. Bu vatan kimindir? Destursuz bağa girenlerin değildir kodlamasını gerçekleştirebiliriz. Diğer bir sanatçımıza geçelim. Ahmet Kutsi Tecer. Ahmet Kutsi Tecer'i daha önceden zaten birazcık değinmiştik ona. Ne zaman değinmiştik? Halk edebiyatını işlerken 20. yüzyılda var olan aşıkları anlattığımızda Aşık Veysel'den bahsetmiştik. Ve Aşık Veysel'i söylerken de demiştik ki Ahmet Kutsi Tecer Aşık Veysel'i edebiyatımıza tanıtmıştır. Önceki yıllarda ÖSYM'nin kullandığı bir bilgidir bu. Yine tekrardan çıkma ihtimali de yüksektir arkadaşlar. Yine onun halk edebiyatına ilgisini, önemini Ülkü Dergisi'nden görebiliyoruz. Ülkü Dergisi'ni çıkartmıştır. Halk edebiyatına verdiği önemi de burada görmek mümkündür diyoruz. Tabii ki Milli Edebiyat Zevk Anlayışı'nı devam ettiren isimlerden birisi olduğu için Anadolu'yu, Anadolu güzelliklerini, Anadolu insanını anlatan şiirler yazmıştır. En önemli, en tanınmış şiirleri de Neredesin? Orada bir köy var uzakta. Hepimizin aslında bildiği bir şiir. Orada bir köy var uzakta. Gitmesek de kalmasak da o köy bizim köyümüzdür. Hepimiz bunu biliyoruz ama Ahmet Kutsi Tecer'e ait olduğunu tam olarak sanki hatırlayamıyoruz. Biraz önce de söyledim, Anadolu'yu halk edebiyatını çok fazla işlemiş, yer vermiş. İşte Yunus Emre'dir, Karacaoğlan'dır, üzerine birçok çalışmaları vardır arkadaşlar. Eserlerine baktığımızda şiirler, bizi hiç yormayacak, direkt şiirler adlı bir eser çıkartıyor. Evet, iyi bir şair, güzel şiirleri var, ünlü şiirleri var. Bir de bunun yanı sıra çok popüler tiyatroları vardır arkadaşlar. Koç Yiğit Köroğlu, Satılık Ev, Bir Pazar Günü, Köşebaşı çok önemli tiyatrolarıdır. Tiyatrolarından da soru gelme ihtimali çok yüksektir. Nasıl bunları aklımıza tutabiliriz? Şöyle diyebiliriz.
Ahmet Kutsi Tecer. Kutsi bir pazar günü satılık ev arayışına çıkar ve köşe başında Koç Yiğit Köroğlu'nu görür ve ona sorar, buralarda bir satılık ev var mı? O da ona der ki yok yok der, sen orada bir köy var uzakta, sen oradaki köye git der. Tekrarlıyorum, Kutsi bir pazar günü satılık ev arayışına çıkar ve köşe başında Koç Yiğit Köroğlu'nu görür ve ona sorar, burada satılık ev var mı de. O da ona der ki orada bir köy var uzakta. Orada bir köy var uzakta kesinlikle gelebilir. Çok çok da önemlidir diyoruz. Özellikle köşe başı çok önemli arkadaşlar. Köşe başını özellikle bir ele almalıyız. Çünkü ABD'de sahnelenen bir tiyatrodur. Edebiyatımız açısından da önemi çok büyüktür. Köşe başını, Koç Yiğit Köroğlu'nu asla unutmayacağız. Yine bunlar soru gelme ihtimali çok yüksek olan eserlerdir diyoruz. Gelelim diğer bir sanatçımıza, Behçet Kemal Çağlar. Behçet Kemal Çağlar aslında Faruk Nafiz Çamlıbel dendiğinde orada birazcık söylemiştik. Ne yapmıştık Behçet Kemal Çağlar? Faruk Nafiz Çamlıbel'le birlikte 10. Yıl Marşı'nı yazmıştır diyoruz. 10. Yıl Marşı'nı unutmuyoruz. Edebiyatımızda daha öncesinde de biraz önce de bahsettik. Bayrak şairi dedik, gurbet şairi dedik, işte Tanzimat'ta vatan şairi demiş olduk. Burada da yine ne diyoruz? Behçet Kemal Çağlar için Atatürk şairi diyebiliriz. Daha önceki yıllarda ÖSYM dedi ki şu Aşık Ömer kimdir dedi. Aşık Ömer mahlasını kullanan kimdir diye sordu. Aşık Ömer'i asla unutmuyoruz arkadaşlar. Aşık Ömer'i gördüğümüz an Behçet Kemal Çağlar diyeceğiz. Ama dikkat edin, şıklara Behçet Necatigil'i koyabilir. Behçet Kemal Çağlar olduğunu unutmuyoruz. Aşık Ömer mahlasını kullanmıştır ve edebiyatımızda bu şekilde tanınır. Eserleri Erciyes'ten Kopan Çığ, burada bir kalp çarpıyor ve Benden içeri önemlidir. Buradan soru gelme ihtimali yine yüksektir diyebiliriz. Ömer Bedrettin Uşaklı'ya geliyoruz. Ömer Bedrettin Uşaklı da işte biraz önce hani şu şairi bu şair dedik ya sanatçılarımıza. Yine Ömer Bedrettin Uşaklı için de bunu kullanabiliriz. Ne şairidir? Ne olarak düşünebiliyorum? Ömer Bedrettin Uşaklı. Uşak kelimesine dikkat edelim. Uşak kelimesini nerede kullanıyoruz? Hani bazı şivelerde geçiyor bu uşak. Nerede? Mesela işte Doğu Karadeniz'de çok kullanırlar çocuk için uşak kavramını. O zaman diyorum ki bu biraz böyle diyorum Anadolu havasında olan bir şair. Hani uşaklı dedik ya. O yüzden Anadolu şairi diyebiliriz. Şiirlerinde genellikle Anadolu'yu, Anadolu insanını yansıtmıştır. Ve böyle deniz arkadaşlar, deniz hasreti, deniz özlemi vardır birazcık Ömer Bedrettin Uşaklı'nın eserlerinde de bunu görüyoruz. Mesela ne diyor? Deniz sarhoşları diyor, deniz hasreti diyor, yayla dumanı ve sarı kız mermerleri diyor. Şöyle düşünebiliriz aslında deniz ve eserleri.
Ömer Bedrettin Uşaklı için Uşak'tan Anadolu şairi dedik ya. Hani işte Doğu Karadeniz'de falan dedik. İşte Ömer Bedrettin Uşaklı'yı böyle Doğu Karadenizli gibi düşünebiliriz. O da işte uzaklaşmış oradan. O yüzden böyle denize karşı böyle bir hasret var. Deniz sarhoşlarını görünce o hasreti artıyor. Böyle burnuna da böyle bir yayla dumanı çarpıyor. Yayla dumanıyla birlikte bir hasret kaplıyor içerisinde diyebiliriz. Anadolu şairi olduğu çok önemli bir bilgidir. Bunu da unutmamış olalım. Evet arkadaşlar, bu videomuzda Milli Edebiyat Zevk Anlayışını sürdüren şairlere devam etmiş olacağız. İlk sanatçımız Mithat Cemal Kuntay'dır. Mithat Cemal Kuntay eserlerinde hem hece hem de aruz veznini kullanmaktadır. Bu dönemde bazı sanatçılarımız sadece heceyi kullanmışlar, bazıları ise aruzu kullanıp sonrasında heceyi tercih etmişlerdir. Mithat Cemal Kuntay ise hem heceyi hem de aruzu kullanmıştır diyebiliriz. Türk'ün Şehnamesi'nden adlı eseri çok çok önemlidir ve bir de bunun yanı sıra bir romanı vardır. Üç İstanbul sorularda sıkça karşımıza gelebilecek bir eserdir. Çünkü bir dönem romanıdır. Neyden bahsediyor Üç İstanbul'da? Adnan diye bir karakterimiz var. Adnan'ı asla ama asla unutmuyoruz. Adnan romanın başlarında 20'li yaşlarında, sonlarında ise böyle 50'li yaşlara gelmektedir diyoruz. Neyden bahsediyor peki bu dönem? İstanbul'un 3 dönemi anlatılmaktadır aslında. Birincisi 2. Abdülhamit dönemi, ikincisi mütareke yılları, üçüncüsü ise yine böyle Cumhuriyet dönemine yer verilmiştir diyebiliriz bu eserde. Adnan karakterini unutmayacağız. Başlarda 20'li yaşlardaydı. Sonrasında ise böyle 50'li yaşlara bu İstanbul'daki değişikliği, başından geçen bu değişikliği eserinde yer vermiştir Mithat Cemal Kuntay. Eserin sonunda ise ölmüştür diyoruz. Şimdi gelelim diğer bir ismimize, Necmettin Halil Onan. Necmettin Halil Onan'ı aslında çok yakından tanıyoruz. Hepimizin bildiği dilden dile dolaşan bir eseri var. Hazır Mart ayındayken de daha yeni anmış olduğumuz Çanakkale Zaferimizi çok güzel bir şekilde anlatan Dur Yolcu, yani Bir Yolcu adlı şiiri çok önemlidir. Çok önemlidir. Çok da ünlü bir şiirdir. Sorularda karşımıza gelebilir. O da yine aynı şekilde başlangıçta aruzla başlamış, sonrasında ise heceyle devam etmiştir eserlerine. Genel manada zaten bireysel ve bir de bunun yanı sıra ulusal duyguları eserlerinde yer vermiştir diyoruz. Zaten milli edebiyatın temel özelliklerinden bir tanesi de budur. Sanatçılar milli ve ulusal duygulara yer vermişlerdir diyebiliriz. Eserleri Çakıl Taşları çok önemlidir. Bir yudum daha önemlidir. Yani sorularda eğer ki Necmettin Halil Onan çıkacaksa öncelikle Bir Yolcuya adlı şiiri çok önemli ve bir de Çakıl Taşları bir yudum daha iyi de bilmekte fayda vardır diye düşünüyorum. Şükufe Nihal Başar, Şükufe Nihal Başar'dan çok fazla soru gelebileceğini düşünmüyorum. Ama yine de böyle bir bilgiye sahip olalım. Yine o da önce başlangıçta aruzla başlamış, sonrasında ise heceyi kullanmıştır arkadaşlar. Darülfünun'dan mezun olan ilk kadındır. Bu bilgi de bizim için önemlidir. Nelerdir eserleri? Yıldızlar ve Gölgeler, Hazan Rüzgarları, Sabah Kuşları, Renksiz Izdırap ve Finlandiya adlı eserleri vardır. Ama dediğim gibi çok fazla sorularda da ÖSYM'nin tercih ettiği bir isim değildir diyebiliriz. Gelelim diğer bir ismimize, Bedri Rahmi Eyüboğlu. Bedri Rahmi Eyüboğlu çok önemli bir isim. Ressamdır arkadaşlar. Güzel Sanatlar Fakültesi'nde öğrencidir aynı zamanda. Anadolu insanı, Anadolu insanının güzelliklerini anlatmıştır. Anadolu'yu anlatmıştır eserlerinde. Çok popüler bir şiiri vardır. Karadut adlı şiiri. Aslında Güzel Sanatlar Fakültesi'nde bir öğrenci var o dönemler. İşte 23'lü, 25'li yaşlarda bir kadın, Maria adlı bir kadın var. Ona olan sevgisini dile getirdiği de söyleniyor. Yani böyle bir rivayet var. Karadut'um, çatal karam, çingenem, nar tanem, nur tanem, bir tanem diye devam eden şiir aslında çok fazla söz sanatlarında da kullandığımız bir şiirdir. Karadut karşımıza gelebilir, unutmuyoruz. Bedri Rahmi Eyüboğlu'na ait olan bir şiirdir. Folklor malzemesini çok kullanıyor. Bu folklor kelimesine çok dikkat etmeliyiz. Daha birçok dönemde de bu kelimeyi duyacağız. Nedir bu folklor? Sakın folklordan da halk oyunu, halk ekibi gibi bir şey aklımıza gelmiyor. Nedir bu folklor? Halk kültürü arkadaşlar. Halk bilimi demektir. İşte Bedri Rahmi Eyüboğlu da bu folklordan, halk kültüründen çok fazla yararlanmış. Eserlerinde bu noktada malzemeler kullanmıştır diyebiliriz. Çok popüler şiiri Karadut'tan bahsettik. Karadut karşımıza gelebilir. Dol, Karabakır, Dol, Yaradana, Mektuplar yine eserleri çokça önemlidir diyoruz. Niyazi Yıldırım Genç Osmanoğlu. Yine bu dönemde varlığını bilelim ama çok da soru gelebileceğini düşünmüyorum. Destan şairidir. Destan şairi diyoruz ama sadece Niyazi Yıldırım Genç Osmanoğlu mu destan şairi? Hayır. Biz Fazıl Hüsnü Dağlarca'yı işlerken de destan şairi demiştik. Yani sorularda bunlara dikkat etmeliyiz. Hemen destan şairi diyor diye Niyazi Yıldırım demeyeceğiz. İçeriğine bakmalıyız, eserlere bakmalıyız. O da birçok sanatçımız gibi hece ölçüsünü, hece veznini kullanmıştır eserlerinde. Birçok tarihi kişiyi de destanlaştırmıştır. O yüzden edebiyatımızda destan şairi olarak anılmıştır. Hacı Bayram Veli, Alparslan, Osman Gazi gibi büyük isimleri destanlaştırarak anlatmıştır eserlerinde. Bozkurtların Ruhu, Bozkurtların Destanı adlı eserleri de önemlidir ama burada tabii ki de Bozkurtları gördüğümüz zaman Hüseyin Nihal Atsız'la da karıştırmayacağız. Dikkat! Bozkurtların Ruhu, Bozkurtların Destanı. Zaten destanlaştırıyor dedik ya, destan şairi dedik. Bozkurtların Destanı Niyazi Yıldırım Genç Osmanoğlu'na aittir diyebiliriz. Gelelim Hüseyin Nihal Atsız. Hepinizden duyuyorum o sesi. Hüseyin Nihal Atsız dendiğinde hepimizin aklına Türkçülük akımı geliyor. Türkçülük akımının en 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 büyük temsilcisidir edebiyatımızda. Hangi dergileri çıkartmıştır? Atsız Mecmua, Orhun, Orkun, Ötüken dergilerini çıkartmıştır. Yine bunları da genel kültür olarak bilmekte fayda vardır. Tabii ki Türkçülük düşüncesi olduğu için, Türkçülüğü en güzel şekilde anlatan isim olduğu için milli duygular eserlerinde olmazsa olmazdır arkadaşlar. Milli duygulara çok yer vermiş, işlemiştir diyebiliriz. Eserler zaten Türkçülükten direkt aklımıza ne geliyor sembolü? Bozkurt geliyor. Bozkurtların ölümü.
Bozkurtlar diriliyor ama dikkat, Bozkurtların destanı Niyazi Yıldırım'ın. Bozkurtların ruhu Niyazi Yıldırım'ın. Burada ne var? Bozkurtların ölümü, Bozkurtlar diriliyor, ruh adam, deli kurt, zaten kurt düşünebiliriz. Dal Kavuklar Gecesi de yine sorularda, belki deneme sınavlarında karşımıza gelebilecek eserlerden birkaçıdır. Yavuz Bülent Bakiler'i de yine Milli Edebiyat Zevk Anlayışı'nı devam ettiren sanatçılar arasında alıyoruz arkadaşlar. Yavuz Bülent Bakiler de yine geleneksel şiire bağlıdır, gezi yazıları vardır. Anadolu'yu, Anadolu coğrafyasında Anadolu insanını işlemiştir. Neler çıkabilir Yavuz Bülent Bakiler'le ilgili? Duvak çıkabilir. Sorularda genellikle duvak tercih ediliyor. Yalnızlık yine adlı bir eseri var, önemlidir. Gezi yazıları var demiştik. Nedir bunlar? Üsküp'ten Kosova'ya, Türkistan, Türkistan. Bazen edebiyat sorularında özellikle türlere dair soruları görüyoruz. İşte şudur gezi yazısı, şöyle romanı vardır, şu şekilde şiiri vardır. Yine burada da Üsküp'ten Kosova'ya, Türkistan, Türkistan'ın da gezi yazısı olduğunu bilmekte fayda vardır diyorum.